Kendi başlarına, kendi çabalarıyla iş yapmaya çalışan insanlar ve yapayalnız bir şehir. Bu Faç Meydanı'na yakın yine İskenderun'da başka bir enkaz. Baktığınız zaman yan yana birçok apartmanın yıkıldığını görebileceksiniz. Burada 1, 2, 3 tane iş makinesi var ama yurttaşların kendi çabalarıyla getirilmiş. Fakat öyle bir şey ki artık insanlar kendi başlarına umutlarını da kesmişler. Bayağı kepçelerle enkaza girmek durumunda kalmışlar kendilerince. Korkunç bir başı boşluk söz konusu. Ne AFAD, ne kolluk kuvveti, ne yetkili herhangi bir kimse, ne durumu bilen anlatabilecek herhangi bir insan var burada. Bayağı insanlar kendi başlarına yakınlarını aramaya ve ya da ne yazık ki eğer kaybetmişlerse cenazelerini çıkartmaya çalışıyorlar. Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum şu an.